Herkese yeniden merhaba. Bugün evde kalıcı oje yapacağız sizlerle beraber. Bu videoları daha önce çektim kanalımda. Bununla alakalı başka videolar var. Jel tırnak veya işte tırnak çıkartma gibi videolar var. Fakat bu videonun bir farkı var. Daha önceki videolarımda bana çok fazla soruyordunuz. Bu ürünleri nereden alabiliriz? İşte link verir misin <laughs> gibi şeyler inanılmaz fazla geldi. Bugün daha öncesinde ben AliExpress'ten vesaire satın aldığım için sizlere çok fazla önermek istemedim ve maliyetli de aynı zamanda ve ne geleceğini bilmiyorsunuz. Bu arada bu video Zerre İthalat sponsorluğunda ve ürünü bana onlar gönderdiler. Şöyle bir set var elimde. Bu setin güzel yanı, bu seti Türkiye'den alabileceksiniz. Hatta Trendyol'dan da alabileceksiniz. Instagram hesaplarını şuraya bırakıyorum. Açıklama kısmına da link olarak zaten Trendyol hesaplarını veya satın alabileceğiniz kısımları hesaplarım. Şunu belirtmek istiyorum ki ben bunu kendim satın almadım. Yani sipariş sistemiyle ilgili hiçbir fikrim yok. Fakat gerekli bilgileri siz onların Instagram hesaplarından edinebilirsiniz. Bu arada beni de Instagram'dan takip etmiyorsanız Özge İpeksoy, onu da şuraya yazıyorum. Takip edebilirsiniz. Şimdi kutuyu açıyoruz. Kutu bu arada tam set. Farklı ürünleri de var. Sadece bunu satmıyorlar. Tırnak ve işte jel, kalıcı oje ile alakalı bir sürü setleri, bir sürü tekli ürünleri var. Bir sürü oje renkleri var. Hatta bu kedi gözü vesaire yapmak için bile kullanılan ojelerden vardı gördüğüm kadarıyla. Bu bendeki şu set, şu set <laughs> şurada bırakıyorum. İçerisinde sizin kalıcı oje uygulaması yapmanızı sağlayacak her şey mevcut belirtildiğine göre. Şimdi önce kutudaki ürünlere bir bakalım. Şu kutuyu şöyle koyalım. Kutudan çıkanlara bir bakacağız. Ben ürünü hiç kullanmadım. Şu anda açıyorum. Şöyle bir ultraviyole lambası var. Bu arada soracağınıza %100 eminim. Çünkü bugüne kadar gerçekten 400 kere falan sorulmuştur bu soru bana. Lambasız kurur mu? Kurumaz. Tekrar ediyorum, kurumaz. Yani bu ojelerin ve jellerin özelliği bu zaten. Ultraviyolede kuruyorlar. Lambaları da satılıyor. Set halinde de satılıyor. Yani ne eksiğiniz varsa aslında oradan bakabilirsiniz. Bir de TL ile ve Türkiye'den sipariş vereceğiniz için çok daha uygun olacaktır sizin için. Çünkü daha önce dediğim gibi AliExpress'ten almıştım ve bunu çok önermiyorum size. Satıcılar çok değişti, kur çok değişti. O yüzden bence Trendyol'dan almanız çok daha güvenli olacaktır sizin için. Ben şimdi kutunun içinden çıkanları sizlere gösteriyorum. Şöyle 3 adet aşırı sert törpüler var. İçinden çıkanlarda şöyle bir kutu içeriği var. Bunu geçiyorum. Ürünün tanıtımı falan var. Bunlara siz bakarsınız. Temel olarak şöyle bir ultraviyole lambamız var ve bu lambanın içerisinde üzerinde de şöyle 3 tane farklı tuş var. Biri 30 saniye, biri 60 saniye, diğeri de 99 saniye şeklinde. Şöyle iç kısmı da ledli. Normalde bunların alt kısımları da oluyor. Bu altsız olanlardan. Bakalım, daha önce hiç kullanmadım böyle bir lambayı. Nasıl bir etkisi olacak göreceğiz. Bunun dışında şöyle Temel renkler var. Şu şöyle bir jel. Şuna bakıyoruz. Yani bu kutunun içerisinde 3 renk, 3 temel renk geliyor diye biliyorum. Yine şöyle bir şeyimiz var. Evet, içinden çıkan jeller bunlar. Bunların hepsi oje değil. Şimdi şöyle bir bakalım. Bu primer'ımız. Bu ojelerden bir tanesi 044 diyor numara için. 001 Base Coat 003. Bu da top coat'umuz, en üstte süreceğimiz ürün. Yani bunların hepsi oje değil ama siz bu ürünü beğendiğiniz takdirde aynı yerden istediğiniz renkte ve formatta oje de alabiliyorsunuz. Onun için de şöyle çok tatlı bir şey koymuşlar. Buraya da ojeleri sürüp renklerini üzerine yazıp daha sonrasında rahatça kullanabilirsiniz. Şöyle bir aletim var. Bir fırçam var. Bu da nail hardener, tırnak sertleştirici. Şu sanırım normalde yok. Bu hediye olabilir, emin değilim. Çünkü incelediğimde yoktu. Bu da tırnaklar için yağ, kütiküller için. Şöyle bir adet 100'e 180, bir tarafı 100, bir tarafı 180 sertlikte olan törpü. Bu da aynı şekilde 2 adet törpü vermişler. Şunlar da sanırım mendillerimiz. Üzerine sadece nail yazıyor. <laughs> Ama bunlar şey, hani alkollü ıslak mendilimsi bir şey diye düşünüyorum temizlemek için. Şöyle bezler göndermişler. Yani aslında her şey var. Başka hiçbir şey almanıza gerek yok. Tabii ki deneyeceğiz. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Bu arada ben denedikten sonra 1-2 hafta sonra sabit yorum olarak veya Instagram'dan güncelleme yapacağım. Ne kadar uzun süre kaldı, nasıl bir kullanım var, tırnağıma bir zararı oldu mu olmadı mı, bunları da sizlerle paylaşacağım. Bir de şöyle tahta çubuklar var içerisinde, bayağı fazla. Şimdi aşamalara geliyoruz. Şimdi bu uygulamayı ben hiç bilmiyorum nasıl yapacağım diye bir derdiniz de yok. Çünkü sizlere şuraya bir yere koyacağım ben. Trendyol linkinde de zaten fotoğrafları kaydırdığınızda nasıl yapacağınızı da aşama aşama sizlere söylemişler. Tırnaklarım benim biraz şu anda böyle size garip görünebilir. Çünkü kendim kalıcı ojem vardı. Onu kendim çıkardım evde. Çok profesyonel olmadığım için birazcık böyle şeyler var üzerinde. Şimdi zaten tekrar törpüleyeceğiz. Birinci adım törpü. Bunu 180 değil 100 kısmıyla yapacağım. Çünkü direkt tırnağımın üzerinde uygulama yapacağım için şöyle hafifçe pürüzleri alıyorum.
Bu arada manikürümü yaptım. Yani bu işlemi manikür yaparak yaptıktan sonra yapmanız lazım. Hem ojenin daha güzel görünmesi hem de daha kalıcı olması için manikürsüz bir şekilde bence asla uygulanmamalı. Şimdi şununla tamamen düzeltiyoruz. Şunlarla temizliyorum. Üzerinde yağ, toz vesaire bir şey kalmaması önemli. Kalıcı olması adına. Şimdi primer sürüp havada kurutacağım. Primer'ım şu. Zaten şurasında yazıyor. Primer Air Dry diye. Yani havada kurutacağız bunu. Çok kuruyor. Fırçanın kalitesi bence iyi. Sert. Çok ayrılmıyor. Yön vermesi de kolay. Şimdi tırnaklara base coat süreceğiz. Yine burada zaten görüyorsunuz ismini. Bunu derinize getirmemeye dikkat edin çünkü kuruttuğunuzda bunlar da kuruyacak ve ojeniz çıkar. Kalıcı olmaz. Şu tahta çubuklarla da eğer derinize gelirse onları temizleyebilirsiniz. Şimdi 60 saniye bunları kurutacağız. Şu ortadaki tuş 60. Evet. Şimdi kalıcı ojeyi uygulayacağım üzerine. Dediğim gibi bana 3 renk gönderildi. Şimdi bu renklere bir bakalım öncelikle. Çünkü üzerinde rengin ne olduğu yazmıyor. Sadece numaraları yazıyor. Bir renk işareti de yok. Önce renklere bir bakalım. Sonra seçelim hangisini süreceğimizi. Şu 003 numaralı olan bu bej rengi. 1 numaralı beyaz. Şöyle.
Bir de 044 numaralı ojem var. Bu da kırmızı. Hangisini yapmalıyız? Kırmızı yapalım. Belli olsun. Diğerlerinin ne kadar kaldığını da çünkü görmek zor olacaktır. Tırnakla yakın renklerde olduğu için bence bu daha iyi kalıcılığını gösterecek bir renk bize. Şimdi bunu sürüyorum. Sürülümü kolay açıkçası. Normal bir ojeye göre bence çok daha başarılı uygulanıyor. Bayağı çıktı. Transparan değil. O yüzden belki tek katta bırakırız. Şu uç kısımlara da bu arada iyi sürmek lazım. Buralardan çıkmasın diye. Şimdi bir 60 saniyede bunları kurutacağız. 60 saniye kuruttum. 30 saniye daha koyacağım ben. Evet. Şunu şöyle bir çekelim. Evet, şimdi top coat süreceğim üzerine ve bir 60 saniye daha kurutacağım. Şimdi şununla üzerinden geçeceğim. Şöyle bir sileceğim. Bu arada en başta da belki şu mendillerle de hani alkolle falan temizleyebilirsiniz. Bunları da vermişler çünkü şunlar. Ben onları kullanmadım. Bir de dediğim gibi şöyle bir hardener çıkmıştı. Tırnak sertleştirici. Bunlar hani ekstra malzemeler diye düşünüyorum. Şununla bir geçeceğim üstlerinden.
Evet, son hali bu şekilde. Diğer elime yapma serüvenimi de sizlere bu sabitlenmiş yorumlarda mutlaka paylaşırım. Nasıldı, kolay mıydı diye, ama bu kısmı uygulamak gerçekten çok kolaydı. Ojeler düzgün sürülüyor, fırçalar iyi, ojeler iyi. Ne kadar uzun süre kaldığını da dediğim gibi paylaşacağım sizlerle. Şimdi şu yağı da bir sürelim. Tırnak yağını. Bu da bayağı kapsamlı bir şeymiş. İyi ki açmışız bunu videoda. Kendinden bir şeyi var, fırçası. Buradan çeviriyorsunuz. Çevirince şöyle yağın gelmesi lazım. Geldi. Bu arada şöyle yağları da sürüyorum. Biraz <laughs> fazla abarttım. Bu arada şeyi söylemek istiyorum. Bu ara aşamalarda bu ürünler tam kurumamış oluyor. En son her şey kuruyor. O yüzden kurumadı diye düşünmeyin. Evet, uygulamamız bitti. Dediğim gibi ilerleyen günlerde mutlaka yorumlara sabitleyeceğim fikirlerimi ve ne kadar uzun süre kaldığını. Şu an için güzel bir ürün gibi görünüyor. Dediğim gibi Trendyol linkini açıklama kısmına bırakacağım. Zerre İthalat'ın kendi Instagram hesabını da bırakacağım. Kendi Instagram hesabımı da bırakacağım. Oradan da bana sorular sorabilirsiniz. Yorumlara da düşüncelerinizi bekliyorum. Umarım video faydalı olmuştur. Bu kez doğru uygulama yaptığımı düşünüyorum <laughs> diğer videolara nazaran. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.